Merhaba sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar. Geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. 28 Temmuz 3 Ağustos haftası bakalım size neler getirecek? Hangi konular gündeminizde olacak? Detaylarıyla videoda buluyor olacaksın. Soru cevap ve sonunda da haftanın tavsiyesi yer alıyor olacak. Lütfen odaklan ve uyumlan rica ediyorum. Aramıza yeni katılan sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar, benimle karşılaşmanız tesadüf değil. Videolarımı izlerken bunu anlıyor olacaksınız. Lütfen kanalımdaki videoları güneş, yükselen ve ay burcunuza göre haftada 2 defa izlemeyi ihmal etmeyiniz. Verdiğim güncel ve ileriki zamanlı bilgiler ışığında benim rehberliğimde hayatınızda nasıl bir aydınlanma yolculuğuna başladığınızı fark ediyor olacaksınız. Emeğe saygı açısından lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoları izledikten sonra da güzel beğeni ve yorumlarınızı da videoların altına bırakmayı lütfen unutmayınız rica ediyorum. Bu anlamda emeğe saygı gösterip alver dengesini koruyan herkese de yürekten teşekkürler. Görmesini istediğin kişilerle de lütfen kanalımı, videolarımı paylaş ki onlar da bu yolculuğa dahil olabilsinler. Bakalım. Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar, 28 Temmuz 3 Ağustos haftası sana neler getirecek bakalım, hayatına neler getirecek, hayatına hangi konuları getirecek, hangi konular ön plana çıkacak, o konular üzerinden sen neler yaşıyor olacaksın. Bakalım sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar hayatında neler var bu hafta? Evet sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar, geçen hafta Aslan yeni ayında eğer ki bir haber aldıysanız, bir şey başlamışsa hayatınıza, telefonunuza mesajlar da gelmiş olabilir. Bu durumun bu hafta devam etmesi söz konusu. Telefonun trafiğiniz devam edebilir, mesaj trafiğiniz devam edebilir, mail trafiğiniz devam edebilir hayatınızda. Uzaklarla iletişim konuları da gündeminizde olacak. Bir bakmışsınız ki pazartesi, salı bir mesaj gelmiş telefonunuza ama bu geçen hafta başlayan bir şeyle alakalı olabilir. Evet, almaya hak kazanacağınız bir durum. Halen daha bir yerlerde biriken paralarınıza kavuşamadıysanız bununla ilgili enerjiler var. Orada hakkınız tarafınıza iade ediliyor görünüyor. Maddi anlamda biriken bir durum var para açısından, alamamışsınız halen ama bununla ilgili bir paylaşma, mal paylaşımı, para paylaşımı durumları söz konusu olacak hayatınızda. Bir mücadele vereceksiniz ama bu mücadele pek de böyle Verilmesi gereken bir mücadele mi sanmıyorum. Yani doğru yerde doğru mücadeleyi vermek çok önemli görünüyor. Bir şeyleri yapmaya gayret gösterseniz de o konuda itirazlarla da karşılaşacaksınız. Ve meraklı gözlerin sizin hayatınızın üzerinde olup da sizi böyle hem sosyal medyadan hem de etrafınızdan izlediği bir hafta olurken sizin de merak ettiğiniz bazı konuları internetten, Google'dan araştırma yöntemlerine girip ya da belki de birileriyle mesaj ya da fotoğraf durumları varsa telefonunuzda siz de onu stalk yapma durumlarına da girebilirsiniz. Şimdi bakalım başka hangi konular var? Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovaların hayatında bu hafta. Değerli olanı anlayacaksın, kıymetli olanı anlayacaksın, içinde kalbinde bulunanı anlayacaksın, senin için öz değer durumunu anlayacaksın. Maddi varlıklarını kaybetmemeye odaklanıp sevdiklerini ve değer verdiklerini de kazanmaya odaklanacaksın görünüyor. Özellikle salı günü bir kutlayacağın haberle karşılaşabilirsin ya da bir şekilde 9 Ağustos senin burcunda gerçekleşecek olan kova dolunayı hayatına kutlayacağın bir mevzuyu da getirebilir. Dönüşüm kapında, bu demek oluyor ki bir şey değişecek hayatında. Hayatında bir bitiş ve başlangıç yaşanacak görünüyor. Ve kendi hayatına sınırlar çizeceksin. Özel hayatına kimseyi karıştırmayacaksın. Aldığın kararları esnetmemeyi istiyorsun. Bununla ilgili de duygu düşünceler olurken hayatında sınırlar belirleyeceğin bazı durumlar yaşayacağın görünüyor. Detaylara geçelim bakalım. Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar. Bakalım bakalım başka hayatınızda neler olacak 28 Temmuz 3 Ağustos haftasında. Sevgili kova, mesajlaşma trafiği var ya başlayan. O mesajlaşma trafiğindeki sohbetlerle alakalı bir konuda böyle tam da alışık olmadığım bazı mevzular ya da zararlı alışkanlık diyelim ya. Zararlı alışkanlık, iletişimde kullanılan diyelim ki zararlı bir alışkanlığı terk edeceğin görünüyor mesela. Mesajlaşma trafiği ya da telefonlaşma trafiği ile alakalı olarak içinde kullandığın üslup olur, konuşma tarzı olur. Bunlarla ilgili zararlı bir alışkanlık var. Bununla ilgili bir vazgeçiş görünüyor açıkçası. İletişim trafiğinde zararlı alışkanlıkların terk edilmesi konumu gündeminde olabilir görünüyor.
Evet, bir teklifle karşılaşıyorsun. Bu bir iş teklifi, bu bir gönül teklifi olacak ayrı zamanda bazılarınız açısından. Birisi gönlüne talip olabilir, birisi senin değer verdiğin, kıymet verdiğin bir şeye talip olabilir. Bu yaşanacak. İkili ilişkiler ve partnerlik ilişkileri, diyaloglar hayatınıza yansıyacak görünüyor. Duygusal konuşmalar yaşayacaksınız bu hafta partnerlik ilişkisinde. Şimdi geçtiğimiz dolunayda, Oğlak dolunayında yarım kalan ve tamamlanmayan bir konu var. Bu da para konusu. Birikmiş bir paranın tarafınıza gelmemesi konusu. Senin burcunda 9 Ağustos'ta gerçekleşecek olan Kova dolunayı bu konuyu tetikleyecek. Bu hafta bunun enerjilerini yaşıyor olacaksın. Akışta kal, yarım kalan bir şey var. Halen alamadığın para var ya, bununla ilgili tamamlanma dolunay civarında gerçekleşecek hayatında ve İşte değerli yolculuk başlıyor. Kendi adına, kendi geleceğini, kendi isteklerini, kendi hayatını açma yönünü özellikle ya salı günü ya da gene 9 Ağustos'taki senin burcundaki dolunay gerçekleştirecek, değerli olan şeylerin yolunu açılacak diye senin için. Diyor ki hayattan keyif almanın, keyif nasıl olduğunun da yolu açılacak senin açısından. Zaman ve parayı idare etme konusunda bu hafta birazcık stres yaşayabilirsin. O da şunda, zaman ve parayı ayarlamakta bir polemik, bir tartışma, bir mücadele yaşanacağı görünüyor hayatın içerisinde. Sen zaman ve parayı ayarlamaya çalışırken orada bir polemiğin içerisine çekebilir ya da zamanla bu hafta tedarik etmeye çalıştığın ya da ödemelerle alakalı bir konu varsa hayatında bununla ilgili de bazı tartışmaya açık konular oluşabilir. Polemiklerden uzak durursan bunu yaşamazsın tabii ki. Diyor ki hayatında aslan yeni ayı sende aslında bir dönemeç yaratmış, farkında değilsin. Bir bitiş ve başlangıç. Hayatının bir sayfası kapanmış aslında. Yeni bir sayfa açılıyor ve seyahatler başlıyor senin için. Ayrıca yeni bir savaş ve mücadele ama zaferli bir mücadele hayatında başlangıç olacak görünüyor. Ve önündeki 23 Ağustos'taki Başak yeni ayı sende iyice artık bazı şeylerin değişimine böyle baya baya bir yaklaştığının da habercisi olacak. Ama bu haftadan itibaren hayatında geçen hafta bir şey bitmiş, başlamış, seni zorlayan bir şey var. Ve bu zorlayan şeye karşı sen değişime ayak uyduracaksın. Sen değişiyorsun diyor ve değişime ayak uydurarak bu akışa devam edeceksin görünüyor. Birileri var seni böyle etrafta dört gözle izleyebilir, sosyal medyadan stalklayabilir, sana yanaşacak, sana sokulacak, sana sıcak davranacak görünüyor açıkçası.
Bir şekilde. Sen de birilerini özlüyor ya da belki de sen de stalkluyor olabilirsin birilerini. Sosyal medyadan da olur, mesaj trafiğinizden de olur. Sen de ona sıcak yakınıp yaklaşma eylemi içerisinde olabilirsin. Ve uzun yıllardır malum burada şimdi Uranüs ikizlere geçti. Bir 7 yıllık seyahatine devam ediyor ama bir 7 yıl önce hayatında istedin, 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 sınırlı, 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 sınırlı derken diyor ki al sana dua ve dileklerinin kabulü, hayatında yeni bir döngünün başlangıcı, önündeki 7 yıllık döngünün başlangıcı. Bu yüzden de bu haftadan itibaren hayatında sınır koyduğun, sınırlı kalan, ilerlemeyen, hep koruyup ve muhafaza ettiğin, kendi değerlerin, sahip oldukların, kıymet verdiklerin, özel hayatın ne varsa burada bununla ilgili dua ve dileklerine kavuşacaksın görünüyor. Evet, duygular şahlanacak görünüyor. Gösterişli bir konumda olacaksınız. İnsanların böyle sizinle ilgili çok havalı görünüyor, çok gösterişli görünüyor deyip de size gerçekten iştahı kabaran insanlar olacak. Yani duyguları coşan insanlar olacak bu hafta. Bir şekilde kendinizde bu duygu zinciri yaratılırken bastırın. Duygularınızı bastırın. Sakın coşmayın. Okyanus gibi olmayın. Durgun sular gibi olun. Birileri size bu şekilde yaklaşabilir ama siz duygusal olarak sakın yükselmeyin. Duygularınızı iyi kontrol edin. Duygularınızdan vuruluyorsunuz. Bir şahlanıyor, bir duruluyorsunuz. İşte burada diyor ki duygu kontrolünü sağlarsan hayatında aslında duygusal anlamda da bazı şeyleri elde edebilirsin. Peki soru cevaba geçelim bakalım. Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovaların hayatında 28 Temmuz 3 Ağustos haftasında başka neler olacak? Hayatında 9 aydır evham endişe edip de aynı kısır döngü içerisinde dolan dolaş dolaş çıkamadığım bir türlü uykusuzluklar var bir taraftan da hayatımda aynı yerde miyim, kayıplar yaşamak istemiyorum diyorsun ya. Şimdi önünde 2,5 ay var, bu 2,5 ayı iyi planla diyor. Yani sana diyor ki planlama içerisine girersen ve planların dahilinde ilerlersen hayat daha iyi davranacak sana. Korkma, endişe etme, evham yapma, plandan şaşma. Planlı ol. Kaybetmek istemiyorsan planlı ol. Evet. Bakalım. Başka hangi enerjiler var? Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovaların hayatında yepyeni haftada.
Miras konuları gündeminizde olabilir. Köklerden gelen bir mirasın hayatınıza yansıması, bağlar, aile bağlarının maddi desteğinin yansıması, zenginliğin hayatınıza gelmesi, bir de ilişkiler anlamında bağlar, aile bağı gibi bağların. Köklenmek istiyorum, bir yerde demir atmak istiyorum, bağ oluşturmak istiyorum, artık kendimi bir yere ait hissetmek istiyorum konuları da gündemine gelirken bir şekilde aileden gelen maddi ve manevi bir desteğin hayatınıza geleceği haftadasınız. Peki başka hangi enerjiler var? Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovaların hayatlarında bakalım. 28 Temmuz 3 Ağustos haftasında. Hayallerin var. Hayallerine ulaşmak üzeresin. Çok az kalmış. 15 gün diyebiliriz belki de. Ve hayatında bir hayaline daha yaklaştığın bir durum olacak. Bu hayal biraz risk barındırıyor içinde ki hayat zaten risklerden ibaret ama sen bu riski de bir şekilde yanmayı da göze alsan da bu hayaline doğru ilerleyeceksin ve aslında hayalin bir adım daha da sana yaklaşmış olacak. Peki başka hangi enerjiler var? Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovaların hayatlarında yepyeni haftada. Geçmiş pişmanlıkların aklına gelecek bu hafta. Keşke yapmasaydım, keşke olmasaydı ya da şöyle değerlendirseydim ya da bu durumu böyle yapsaydım dediğin gibi durumlar, pişmanlık ve hayıflanma duyguları içerisinde yer alıyorsun. Bazı şeyler yaşanmış, bitmiş. Bırak geçmiş artık. Geçmişe dönemezsin. Zaman makinesi de icat olmadı. O yüzden de şu ana odaklan. Elinde kalan ne? Durum ne? Buna bak. Bununla ne yapabilirsin? Geçmişten ders aldıysan o zaman ne ala. Geçmişte yapamadıklarını yapma fırsatın artık doğacak. Diyor ki o zaman pişman oldun. İşte yeni fırsatlar olacak hayatında. Pişman olmayacağın durumlar yarat. Ya da bir şeyleri zamanında şöyle olsaydı da yapsaydım diye, yani zamanı geri döndürseydim, çözseydim dediğim bir şey varsa bunu yapmak için bir imkan doğabilir. Hayıflanma boşu boşuna. Bir şekilde ileriki zamana odaklanmaya gayret göster. Geçmişin pişmanlığı içerisindesiniz bazı konularda. Başka hangi enerjiler var? Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar bakalım. Yine hayaller. Baya baya bu hafta size hayaller yaklaşıyor olacak gerçekten. Hayal kurmaktan sakın vazgeçmeyin. Kendi hayatınızla ilgili, hedeflerinizle ilgili hayaller kurarsanız tabii ki evet riski üstleneceksiniz ama hayalinize bir adım daha yaklaşacaksınız. 28 Temmuz 3 Ağustos haftasında kova, yükselen kova, ay burcu kovalara haftanın tavsiyesi nedir? Bu haftanın tavsiyesi sizin için bakalım nedir?
Diyor ki sistem sana hizmet edecek. Hizmet sektöründe bir işin de halledilebilir. Başak Burcu temaları hayatına gelir. Hizmet sektörüyle ilgili bir işin hallolabilir. Akışta kal. Bir şey senin için çalışacak. Sistem sana hizmet edecek. Biri sana yardım edecek. Bir konuda bir şey çözülecek. Şanslı bir hafta. Orada şansını iyi değerlendir. Yani sanki bir oluşun içindesin ve bir şeye hazırlanıyorsun gibi durumlar var. Burada hayat şu an seni bir yere götürüyor aslında. Bir şey hizmet ediyor sana, farkında değilsin sen ama bir şey sana hizmet ediyor. Ve bu hizmet sürecine ayak uydur. Ki varış noktana daha kolay varabilesin görünüyor hayatında. Evet. Her zaman söylüyorum biliyorsunuz. Etrafınızda her zaman size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle, kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları haftada 2 defa izlemenizi güneş yükselen ve ay burcunuza göre tavsiye ediyorum. Böylelikle verdiğim güncel ve ileriki zamanlı bilgiler ışığında sizler de hayatınızda şifa yolculuğuna çıkmış olacaksınız. Unutma, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.